Son günlerde yaşanan deprem yetişkinler olduğu kadar çocukları da çok fazla etkilemiştir. Depremin ani oluşu, fiziksel yıkımlara ve can kayıplarına sebep olması nedeniyle özellikle çocuklarda travmatik tepkilere sebep olmuştur. Çocuklar yaşanan depremi bilişsel, gelişimsel yetersizliklerinden dolayı anlamlandırmakta zorlanmışlardır. Bu nedenle gelişimsel farklılıklarından dolayı da baş etme becerilerinin yetersizliğinden dolayı bilişsel, duygusal, davranışsal ve bedensel tepkiler göstermişlerdir. En temelde çocukların yaşadıkları bilişsel özellikler, tepkiler, verdikleri tepkiler güvenleri sarsılmıştır. Çünkü bir gün önceden okula gitmek için hazırlık yapan ve sabah kalktıklarında okula gitmeye hazırlanan çocuklar sabah kalktıklarında depremle uyanmışlar. Kendilerini evlerinin çok dışında bulmuşlar veya göçük altında kalmışlar. Çok farklı bir yaşantıyla karşılaşmışlardır. Bu nedenle ani oluşu nedeniyle evlerinin yıkılması sebebiyle hiç kontrollerinde olmadıkları sebeple dünyaya ilişkin güvenleri sarsılmıştır. Her an her şey olabilecek gibi gelmeye başlamıştır. Ebeveynlerini kaybetmiştir. Ebeveynlerine karşı güvenleri azalmıştır. Çünkü bazı çocuklar ebeveynlerini kaybetmiş, bazı çocuklar akrabalarını kaybetmiş ve kendi ebeveynlerinin başlarına da bir şey gelebilecekleri kaygısı yaşamaya başlamışlar. Ve bu kaygıdan dolayı kendilerine kimin bakacakları, ihtiyaçlarını kimin karşılayacaklarına ilişkin kafalarında soru işaretleri oluşmuştur. Arkadaşlarını kaybetmişler, kardeşlerini kaybetmişler ve kendi başlarına da bir şey gelecekleri sebebiyle kendilerine ilişkin güvenleri de azalmıştır. Dolayısıyla bütün bu soru işaretleri çocukların depremi anlamlandırmalarından zorluklara sebep olmuş ve güven sorunu yaşamaya başlamışlar. Bu kapsamda ebeveynlerin yapacakları temel şey çocukların güvenlerini tekrar sağlamak için bazı davranışlarda bulunmaları gerekmekte. Deprem sonrası çocukların düzenleri bozuldukları için ebeveynler yeni düzenlerine ilişkin net, kısa açıklamalar yaparak onların bu kaygılarını yatıştırabilirler. Bir taraftan da çocukların depreme ilişkin nasıl algıladıklarına ilişkin çocukların izlemeleri ve bu algılarını öğrenerek algılarına düzeltici tepkiler vermeleri güvenlerini düzenleyebilir. Çünkü bazı çocuklar mesela bir gün önceden kardeşlerine kızmışlardır ve sabahına deprem olmuştur. Kardeşinin yok olmasını istemiştir ve sabahına deprem olmuştur. Dolayısıyla bu çocuklar kendilerini yoğun bir suçluluk duygusu içinde hissetmekteler.
Ve kendi büyüsel düşüncelerinden dolayı özellikle okul öncesi dönemdeki çocuklar büyüsel düşüncelerinden dolayı depremin kendilerine sebep olduğunu düşünerek yoğun bir suçluluk duygusu hissetmekteler. Dolayısıyla çocukların algılarının, depreme ilişkin algılarının öğrenilerek depremin nasıl meydana geldiği, yer altındaki fay hatlarının kırıldığı, bundan dolayı yeryüzünde sarsıntılar meydana geldiği ve bu sarsıntılardan dolayı evlerin yıkıldığı, evlerinin yıkıldığı gibi net, basit ve çocukların anlayabileceği somut açıklamalarla depremin nasıl oluştuğuna ilişkin, kendi sorumlulukları olmadığına ilişkin bilgiler vermek onları güven duygusunu tazeleyecektir. Bir taraftan çocukların bundan sonraki yaşantılarında nasıl bakılacaklar, nerede kalacaklar? Çünkü bir evleri yok artık. Bir çadırda kalıyorlarsa orada ne kadar kalacaklar? Ya da bir yakınların yakın yanındalarsa orada ne kadar yaşamlarını sürdürecekler? Kendi yaşamlarına ne zaman geçecekleriyle ilgili yine ebeveynlerin açık ve net bilgiler vermeleri gerekiyor. Buradaki yaşantı geçici bir süre devam edecek ve kendi evlerine toparladıklarında kendi evlerine dönebileceklerine ilişkin net açıklamalar çocukların güvenlerine ilişkin algılarını tazeleyecektir. Yoğun duygusal tepkiler verebilecekler çocuklar depremden sonra. Çok fazla korkacaklar, kaygı yaşayacaklar. Çünkü ebeveynlerine ilişkin can kayıpları yaşayabilecekler, kardeşlerine ilişkin, arkadaşlarına ilişkin, her an başına bir iş gelebileceğiyle ilgili kaygı yaşayabilecekler. Bundan dolayı çocuğun yaşadığı duyguların normal olduğu, her çocuğun farklı duygular yaşayabileceği öngörülerek çocuğun yaşadıkları duyguların normal olduğu ebeveynler tarafından çocuğa iletilmeli ve daha çok neler yaşadığı ile ilgili duygu paylaşımı yapmaları konusunda bilgilendirme yapılabilir. Çocuğa daha yakın temasta, işte kucağına oturtarak veya bu korkularından dolayı bazı çocuklar mesela yalnız kalamayacaklar, yalnız yatamayacaklar, ebeveynlerin yanında yatmak isteyecekler, onların desteğine ihtiyaç duyacaklar. Bu tür durumlarda ebeveynler geçici de olsa çocuklarına daha yakın olacaklar, sarılacaklar, gerekiyorsa birlikte yatacaklar, ışığı açık tutacaklar. Dolayısıyla hani korkularıyla baş etmeleri için yardımcı olmaları gerekmekte. Bazı çocuklar öfke nöbeti yaşayacaklar, öfke nöbeti geçirecekler, özellikle okul dönemindeki çocuklar. Bu çocuklara yaşadıkları duyguların çok normal olduğu, herkesin farklı duygular yaşayabileceği ama bu duyguların ifade ediş şekillerinin yanlış olduğu söylenebilir.
Dolayısıyla duygularıyla, hani çocukların duyguları kabul edilerek duygularıyla baş etmeleri sağlanabilir. Bu konuda ebeveynler de tabii ki çocuklar kadar onlar da bir travmatik yaşantı geçirecekler. Ebeveynlerin yaşadıkları duygular da olacak. Bu yaşadıkları duyguları çocuklarla paylaşarak çocuklarına da model olacaklar bir taraftan. Hep birlikte duygularını paylaşıp bunların üstesinden nasıl geleceklerini konuşacakları rutin zamanları olması gerekiyor. Ee, davranışsal bozukluklar gösterebilecekler, davranışsal tepkiler verebilecekler çocuklar. Ee, özellikle ağlama nöbetleri olabilecek. Daha okul öncesi dönemdeki çocuklar mızmızlanma davranışları gösterebilecek. Ee, uykusuzluk problemleri yaşayabilecekler. Ee, bu tür durumlarda yine çocuklara e, bu yaşadıkları tepkilerin normal olduğu e, ve onlarla daha yakın temasta, özellikle e, çocuğun çok yakındaki ebeveynleri varsa ebeveynleri, çok yakındaki güvendiği kişilerin daha yakın temasta, fiziksel temasla ilgilenmeleri e, çocukların bu e, duygularını baş etmelerini, davranışlarıyla baş etmelerini sağlayacak. E, mesela özellikle e, depremin uykuda e, geliyor olması, uykuda meydana geliyor olması e, ya da e, kayıplarını, çocukların işte yakınlarının kayıplarını o artık işte derin bir uykuya daldığı gibi cümlelerle ifade ediyor olmak çocukların uykuya dalmalarında huzursuzluk yaşamalarını sağlayacak. Ebeveynlerin uyumalarını istemeyecek. Dolayısıyla uyku bozuklukları oluşacak. Bu nedenle özellikle çocukların kayıplarını anlatırken ya da ölümleri anlatırken yine net, çocukların anlayacağı basit dille anlatmak bu duygularıyla baş etmelerini sağlayacak. Evet, evimiz yıkıldı, işte baban, annen ya da kardeşin duvarların altında kaldı. Dolayısıyla o artık öldü, aramızda olmayacak. Evet, bu çok üzücü, çok üzülüyorsun, farkındayım. Hep birlikte bunun üstesinden geleceğiz gibi cümlelerle daha açık ve net bir şekilde bu kayıp duygusu da çocuklarla konuşarak paylaşılacak. Bedensel tepkiler gösterebilecek çocuklar, özellikle mide bulantısı, işte karın ağrısı, baş ağrısı, gerileme davranışları gösterebilecek. Nedir gerileme davranışı? Çocuklar işte bir tuvalet alışkanlığını geliştirdiyse, işte konuşmayı geliştirdiyse, depremden sonra yoğun bir travmatik yaşantıdan sonra bu yaşadığı duygularla nasıl baş edeceklerini bilemedikleri için tekrar altına tuvalet yapmaya başlayacak, çişini kaçırmaya başlayacak, işte büyük kakasını kaçırmaya başlayacak. Konuşabilen çocuklar kekelemeye başlayacak, konuşmamaya başlayacak, işte parmak emme, alt ıslatma problemleri yaşamaya başlayacaklar. Ebeveynler açısından evet bunlar zor durumlar, baş etmesi zor durumlar ama çocuğun verdiği, bu travmatik yaşantılara çocuğun verdiği tepkiler olarak düşünülüp geçici olduğu düşünülerek nedir? Bir baş etme yöntemi olarak bakılması gerekmeli. Dolayısıyla E, temel olarak baktığımızda e, çocuklar daha çok e, düzenlerinin bozulmasından, rutinlerin bozulmasından, güvenlerin sarsmasından e, çok fazla rahatsız olacaklar bu deprem dolayısıyla. E, travmatik yaşantılar da daha çok çocukların e, kapasitesiyle, e, o yaşantıyı hazmedebilmek kapasitesiyle e, doğru orantılı olarak tepkiler vermesini sağladığı için e, çocuklar bu yaşadıkları yoğun duyguları hazmedebilmek amacıyla farklı farklı tepkiler gösterebilecek. E, bunu tıpkı şey metaforuyla açıklayabiliriz. E, bir lokma ekmeği çocuğun hazmetmesi kolayken e, bu travmatik yaşantılarda sanki bir somun ekmeği çocuğun ağzına sokup hazmetmesini beklemek gibi e, bir şey olacak. O yüzden ebeveynler de daha sakin olup e, bu yaşadıkları yaşantıların geçici olduğunu düşünerek çocuklara bu kapsamda hem kendi travmalarıyla hem çocukların yaşadıkları travmalarıyla baş etmeleri için bir model olmaları gerekecek. Rutin oluşturmaları gerekiyor. Daha önceden işte belirli rutinler varsa, mesela düzen çok bozuldu ama birlikte hikaye okumak, işte birlikte doğaya çıkmak, birlikte yemek yapmak gibi, yani belirli rutinler, yapabilecekleri rutinler neyse o rutinleri oluşturmaya çalışacaklar. Dolayısıyla artık yani yaşam, evet bir travma yaşadık, kayıplarımız oldu. Bunlarla baş etmek gerçekten zor. Ama nedir? Bunların üstesinden gelebilmek için biz normal yaşantımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Normal yaşantımızı oluşturmaya çalışıyoruz. E, mesajı vererek çocukların bu travmanın üstesinden e, gelmeye e, katkı sağlamaları gerekmekte.